Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu enerji tüketimi arkadaşlar. Enerji tüketimi yapan ürünlerimiz hangileri ve bu ürünlerin enerji tüketimleri nasıl en aza indirilebilir ve normal evimizde kullandığımız elektronik eşyalarımız ne kadar enerji tüketir? Bununla ilgili bilgilendirici videolarda sizlerle buluşmaya çalışıyorum. Bu seferki konumuz enerji tüketimi yapan evimizin demirbaşlarından olan bir buzdolabı. Buzdolabımız günlük, haftalık ne kadar enerji tüketiyor? Bunu size adım adım göstermeye çalışacağım. Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ve bu enerjinin en aza indirilebilmesi için neler yapılabilir? Ve aynı zamanda enerji tüketmesinin nedenlerini de sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, detaylara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildirim butonunuzu açarsanız bu tarz videoların devamını gelmesini sağlarsınız ve bu tarz videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca kanalımıza destek vermek isteyen arkadaşlar, ayrıcalıklardan faydalanmak isteyen arkadaşlar katıl butonumuzun ayrıcalıklarından faydalanabilirler ve kanalımıza destek verebilirler. Dostlar, ayrıntılara geçtiğimiz zaman öncelikle şunu belirteyim. Ekranda görmüş olduğunuz Arçelik A++ sınıfına dahil bir statik buzdolabı. Yani eski etiket değerlerine sahip, eski etiket değerleri üzerinden en az tüketen bir buzdolabı olarak adlandırabiliriz. A++, çünkü A++ sınıfı eski etiket değerleri üzerinden en az tüketen sınıfa dahil olan elektronik ürünlerdendi. Ama maalesef günümüzün şartlarında bu etiket şartları değişti. Yani eski olarak A++ olarak enerji tüketenler artık daha alt tabakaya yerleşti. Yani daha çok enerji tükettikleri için F sınıfına dahil oldular arkadaşlar. Günümüzün yeni etiket değerleri üzerinden bunu söylüyorum. Şu an bu göstermiş olduğum etiket değerleri arkadaşlar bir kombiye aittir. Buzdolabıyla alakası yok. Sadece enerji sınıflarını göstermek açısından videoya görsellik olarak bu etiketi gösteriyorum sizlere. Bu etiket kafanızı karıştırmasın. Normalde buzdolabımız A++ 2 adet artıya sahip olan eski etiket değerleri üzerinden bir enerji sınıfına sahip bir statik buzdolabıydı. Şimdi bu buzdolabımız ne kadar enerji tüketiyor? Niçin bu kadar fazla tüketiyor? Fazla tüketilmesinin önüne neler geçilebilmesi için neler yapılabilir? Adım adım sizlere ayrıntılı bir şekilde testlerim üzerinden göstereceğim dostlar. Bu arada dostlar, buzdolabımız dinleme moduna geçti. Çalışma modundaydı. Buzdolabımıza gelen enerji yani 50 Hz olarak 220-221 volt arası bir enerji gelmekte arkadaşlar. Şehir şebekesi bu şu an ekranda görmüş olduğunuz. Arkadaşlar bu ürünü ben 2 adet sayaçla test ettim. Hatta şunu da bir açalım. Bu da 220 volt arkadaşlar. Aralarında 1 voltajlık bir değer oynuyor. Önemli değil. 220 voltta beslenen bir buzdolabı. Arkadaşlar normal tesisatlarda kullanılan bir sayaç bu. Bu da normal evdeki cihazları test edebilmek için pratik olarak üretilen bir cihaz.
İkisinin arasında fark var mı yok mu onu da sizlere göstereceğim. İkisi aynı anda bu buzdolabının birkaç günlük testini yaptı arkadaşlar. Şimdi onu adım adım sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar ilk önce dijital ölçü aletimizle şu an bekleme modunda statik A sınıfı Arçelik buzdolabımızın tüketmiş olduğu enerji 97 amper, yani daha doğrusu 0.097 amperlik bir enerji tüketiyor arkadaşlar. Şu an buzdolabı bekleme modunda. Normalde enerjiyi tüketmemesi gerekiyor ama maalesef bu buzdolabında bekleme modunda neredeyse 100 wattlık bir ampulün tükettiği bir enerjiyi tüketiyor. Eski filament ampuller için söylüyorum. 100 wattlık bir enerji tüketiyor. Yani bu buzdolabı aslında çalışmıyor iken bile enerjiyi sarf ediyor. Enerjinin değerli olduğu bu dönemde. Yani bekleme modunda bile şu an bize fatura yazıyor bu buzdolabı. Normalde bekleme modunda aslında kendini tamamıyla enerjiden, yani neredeyse koklayacak moda alması gerekirken maalesef filament lambalar 100 wattlık bir lambaya sahip bir enerji çekmekte ve bu da tabii ki bütçemize sarfiyat olarak yazmakta A sınıfı Arçelik statik buzdolabımız. Şöyle değerler arasında dolaşıyorum arkadaşlar. En yüksek çektiği mod High modu arkadaşlar. Watt olarak 919 watt çekmiş arkadaşlar. En yüksek ulaştığı değer. Bu arada cihazı resetleyip de test ettim. Bilginiz olsun. Yani cihazda eski değerler yok arkadaşlar. Buzdolabı için ayarlamıştım. Şimdi tekrardan buraya gelmiş olduğumuz zaman 21 wattlık bir enerji çekiyor arkadaşlar. Yani nasıl bu 21 wattı açıklayabiliriz? Neredeyse 9-8 wattlık enerji tüketen LED lambaların 3 tane LED lamba enerji tüketimi yapıyor şu an bu buzdolabı bekleme modunda. Tekrar dolaştığımız zaman arkadaşlar 3 günlük testler sonucu şurada saati, bu arada bir türlü ekranımızı ayarlayamadık. Saatimiz 20.06, tabi bu ürünün sayacı arkadaşlar. Yani ne kadar saat çalıştığını belirten, ama asıl ürünün çalıştığı burada arkadaşlar 20 saat çalıştığını dile getiriyor. Gün olarak 3 gün, yani 20 saat boyunca buzdolabı çalışıp bekleme moduna girdiği için burada sayaç saat olarak 20 olarak not almış. Ama ciddi anlamda testlerimiz 3 günlük bir test arkadaşlar. Bir günlük test değil. Bir günlük testleri de size söyleyeceğim arkadaşlar. 9.958 kWh saat harcamış. Yani arkadaşlar yaklaşık 10 kW'dan yaklaşık 42 kW, yani 0.42 kW'lık bir enerji azlığı söz konusu. Hatta yavaş yavaş ilerliyor bekleme modunda enerji çektiği için. 9 kW, biz buna 10 kW diyelim arkadaşlar. 3 gün boyunca bu buzdolabı 10 kW enerji harcamış arkadaşlar.
Şimdi normal elektrik sayacımıza geçelim. Burada atladığımız bir konu var mı? Hayır, tamamdır. 221 volt. Normal elektrik sayacımıza geçtiğimiz zaman arkadaşlar şurada ilk başta şunu göstereyim. Tarihi görmenizi istiyorum. Not aldığım tarih arkadaşlar. Saat 4-5 civarı bu ürün elektriğe takıldı. Bu sayaca takıldı. Aynı sayaçlar birbirine bağlı, tek elektrik üzerinden, tek priz üzerinden faydalanıyor. Buzdolabımız arkadaşlar 5.9.2022 tarihinde. Oysa ki şu an bu videoyu sizlere paylaştığım zaman arkadaşlar 09.09.2022, yani 3 gün 4 günlük bir süreden bahsediyoruz. Tabii ki saat olayına baktığımız zaman sabaha doğru takıldığı için 3 günlük olarak buradaki cihazımız söylüyor. Bizim buradaki cihazımız arkadaşlar 4 günlük bir süreden bahsediyor. Şimdi arkadaşlar buzdolabımızı taktığımız tarihten sonra T olayını not aldım. Çünkü bizim T ile işimiz mevcut. Yani T ne kadar harcamış. Şimdi biz T moduna ulaşmaya çalışacağız sayaç üzerinde arkadaşlar. T modumuzu görüyorsunuz dostlar. 24 daha doğrusu 242.636. 242.636'ya baktığımız zaman not aldığımız tarih nedir? Daha doğrusu değerler nedir? T 232.482. Çıkarttığımız zaman arkadaşlar 232, 242'den 10 kW'lık, tabii küsuratları saymazsak 10 kW'lık bir enerji tüketimi olmuş. Tekrar şöyle T moduna giriş yapalım. Sayacımızdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 242 T modumuz. Tabii küsuratlarımız var 636'ya 300 pardon 485, yani küsuratları da eklersek 10 kW'lık bir enerji tüketmiş. Neredeyse arkadaşlar şuradaki sayacımızla vermiş olduğu değerler aynı. Pardon. Aynı değerlere geleyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 kW bir enerji tüketmiş. Her ne kadar saat farkı olsa da arkadaşlar 3 günlük tüketim. Burada 4 gün olarak baz alsa da aslında buradaki değer tam hesaplama yapmış. Yani buzdolabının çalışması, durması olayını tamamıyla 3 gün olarak endekslemiş ve 3 günlük bizim cebimizden bu statik buzdolabımız yaklaşık arkadaşlar 10 kWh saat enerji harcamakta ve 10 kW gerçekten yüksek maliyet. Normalde günlük neredeyse 2,5 kW'ın üstünde bir enerji tüketmiş ve tabii ki 2,5-3 kW 1,5 liradan hesaplarsak kilovatını baya bir sarfiyat yapmış. Peki bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bu buzdolabı eski buzdolabı, yani aslında içindeki gazın bitme olasılığı var. Şu an bu buzdolabı normalde bu kadar tüketmemesi lazım. Bu buzdolabı bu kadar tüketiyorsa ilk olarak Gaz olayını göz önünde bulundurmak lazım. Eskisi gibi fazla soğutmuyorsa buzdolabınız, bilin ki gazı bitmiş veya bir yerlerden gaz kaçırıyor arkadaşlar. Bunun önüne geçilmesi lazım. Tamirat edilmesi lazım. Gazı azalmışsa tüpüne gaz takviyesi yapılması lazım. Ayrıyeten arkadaşlar şuralarda gösterecek olursam şu manyetik contalar deformasyona uğramışsa, bozulmuşlarsa, yırtılmışlarsa onların düzeltilmesi lazım. Ayrıyeten kapıları kapanmıyorsa veyahut da kapıları kapanmayacak şekilde tıka basa dolduruluyorsa bunu da dikkat etmek lazım. Yani aslında buzdolabının zaten tükettiği bir enerji miktarı var, değil ki yok. Ama 2,5-3 kW'lar tüketiyorsa bir buzdolabı, bu fazla enerji tüketimi demektir. Şayet A artı sınıfı olarak düşündüğümüz bir buzdolabı için bunun önüne geçebilmek için buzdolabınızı ya teknik servisten gaz takviyesi yapmanız lazım. Eskisi gibi soğutmuyorsa ve geç soğutuyorsa ve aşırı enerji tükettiği halde, yani sürekli çalışıyorsa, geç stop ediyorsa, dediğim gibi başta gaz, sonra termostatları da bozulabiliyor arkadaşlar. Bunları kontrol etmekte yarar var. Ayrıca manyetik contalarını kontrol etmekte yarar var. Bu kadar enerjiye fatura ödemek istemiyorsanız veyahut da buzdolabınızın zaten ilk günlerde de aynı enerjiyi tükettiğini düşünüyorsanız arkadaşlar, yapmanız gereken işlem gerçekten o buzdolabından kurtulmak imkanlarınız dahilinde. Örnek olarak şu an benim buzdolabım evde en çok enerji tüketen beyaz eşyalardan, demirbaşlardan birisi diyebilirim. Yani normal çamaşır makinesini test etmedim, bulaşık makinesini test etmedim. Bir ara onları da sizler için test edeceğim. Neredeyse bir bulaşık makinesinin yıkadığı bulaşıktan daha fazla enerji tüketiyor desem yeridir. Bir çamaşır makinesinden daha fazla tüketiyor desem yeridir arkadaşlar. Şu anki buzdolabımız neredeyse bize aylık 90-100 kW enerji sarfiyatı yapıyor ve bu da gerçekten büyük maliyet. Bunun önüne geçebilmek için dediğim gibi tamiratla eski kıvamına getirebiliyorsa getirilir, getirilemiyorsa bu buzdolabından kurtulmak en mantıklısı olacaktır. Yani ne kadar çok enerji değeri yüksek olan bir ürüne sahip olursak o kadar enerji sarfiyatı yapmış oluruz. Yani bu buzdolabına aslında taksitle bir ürün alsanız bu buzdolabının harcamış olduğu değerler bir buzdolabının taksit parasını karşılayacak moddadır. Enerji tüketimini baz aldığımız zaman 150-200 liralık bir küsuratı göz önünde aldığımız zaman arkadaşlar bu buzdolabı aylık olarak kendi tükettiği enerjiyi yeni alacağınız ürünün bedelini karşılayacak maliyette diyebiliriz. Yeni buzdolaplar arkadaşlar, yani şu anki F sınıfı olarak piyasaya giren buzdolaplarının etiket değerlerine baktığımız zaman aylık bunun tüketmiş olduğu 100 kWh saati F sınıfında piyasada satılan arkadaşlar Enerji tüketimine sahip buzdolapları senelik 300 kW enerji saat harcamaktalar. Senelik 300 kW. Oysa ki bu aylık 100 kWh saat harcıyor. Aradaki farkı siz kendiniz kıyaslayın. Yani geriye kalan neredeyse 8-9 ay cebinizde avantaj para olarak kalıyor. Yeni bir buzdolabı bunun tüketmeyeceği enerjiden dolayı bu hesaplamaları yaparsak. Evet dostlar, biraz videonun konusunun dışına çıktık ama bunu sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten evimizdeki aletlerin hangisinin daha fazla enerji tükettiğini, hangisinin daha az enerji tükettiğini bilmek merak isteyenler için, merak edenler için yararlı bir video olmuştur. İlk başta kendi merakımı giderdim. Sonra da siz değerli dostlarımın da merakını giderdiğimi düşünüyorum. Lütfen bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olup bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Kanalına destek verebilirsiniz. Katıl butonu hizmetinizdedir. Yorumlarınızı, soru görüşlerinizi yazabilirsiniz ve test etmemi istediğiniz ürünler varsa onları da yazabilirsiniz. Fırsat buldukça sizler için test edeceğim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dilerim. Esen kalın dostlar.